Bu videoda Valorant'a yeni eklenen silah Outlaw'ın oynayışıyla sizlerle birlikte olacağım. Yayıncılar arası lobi kuruldu. Orada güzel bir şekilde oynayışını, testini yapmış bulundum. Kendimce bazı fikirlerim de var. Onları da videoların aralarında sizlerle paylaşıyor olacağım. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Bu silah oyunun belli noktada kaderini değiştirecek, etkileyecek. Bu sözümü burada bırakıyorum. Zamanı gelince bakarız. Dedim ikinci turda Outlaw olunuyor oğlum Eko'da. Outlaw Show.
Oy love.
Abiye girdi biraz ama soru yok.
Herkes Outlaw oynuyor. <laughs>
Ah lan ya.
Bu ne ya?
Umut, Umut, Outlaw, Outlaw olan var mı? Yukom gelsene buraya kanka. Şu tepeye yine cross koyalım.
Şöyle mi?
<laughs> Ciddi bak şuradan bir, bir gelsin var ya nane yedi ha.
Ben bir, ben iki.
Evet evet.
Aha geliyor.
Geliyor abi.
Abi üç kişi heal var mı? üç kişi bakıyor.
Perdeyi kaparım istediğin.
Kapa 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 Beti kapa.
Killjoy low, Killjoy low. Sage low.
Aa geçti geçti.
Nasıl yani?
Yüksele bak. Bu ne oğlum, gökyüzünde duvar var.
Tek yedim. O bu yüz kırk mı vuruyor body?
Gelir mi?
dört mü yok artık.
Yorum armora tek atıyor.
Vallahi gelir mi?
Gel gel gel.
sol tarafta, sol tarafta, sol tarafta.
Evet, evet. Vurdunuz mu hiç? Beni vurdu. yüz kırk vuramadım.
Helal.
Çetin bu arada şöyle söyleyeyim. Marshall gibi çok böyle rahat sol sağ sol sağ hareket edebildiğiniz tarzda bir silah değil, onu söyleyeyim. Marshall'daki rahatlığı beklemeyin bu silahta. Birazcık e, kasıyor yani oynarken, onu fark ettim bayağı.
Olur mu acaba?
Nice.
O nasıl headshot lan?
Jet, jet on can.
Kanka bıçaklarım var.
En kötüleri kaldı hadi.
Solunda.
Oy.
Ya
Enti.
Aa, enti oğlum.
A var, A var.
Tamam mı? Geliyorum.
Yok aşağıdan kimse çıkmıyor.
Aa Allah. Oğlum. Oo, Umut.
Bir atayım gel.
Oo Fatih abim.
Yani yukarıda. Tüpte.
Tüpte mi?
Tüpteyim neydi oranın?
Hayır
Oha sağ tık tutturdu ya.
Ee, eksi yüz yirmi dokuz Neon.
Aa solda solda.
eksi yüz kırk Jet. Jet'in on canı var.
Hep yürürken yakalıyor beni.
Orada
Bıçak atmaya gelecekler bana ya. Bence bıçak atacaklar bana ya.
Burası tam bir CombatRy video girişi gibi bir an.
Jet on can.
Değil mi?
Evet evet.
Tamam, editlik bir an hadi.
Yakın.
Bıçaklayacağım.
Geldi edit, evet çok iyiydi.
Abilik, kardeşlik bitti. Huzur evinde.
Aa.
Nice.
Aa, adam beni beş yüz elli kere vurdu. Ya Fatih abi elini shift'ten çekmiyor.
Götümden mermi yedim.
Line-up değişmiş mi biraz sanki? Gitmedi sanki o.
Aa burada.
Görüktü görüktü. Helal.
Görüktü görüktü görüktü.
İşte uzak dur.
Ya Yüksel.
Hile gel, hile gel, hile gel, hile gel.
Bildiğiniz üzere pistolü kaybedip bir sıfır geriye düşen takımlar genellikle roundu çalmak için şerif çekiyorlardı. Ama şerif çektikleri zaman da oyun sıfır iki olduğu zaman mecburen half armor ve vandal phantom almak zorunda kalıyorlardı. Çünkü full armor'a para yetmiyordu şerif çekildiği için. Bu tarz senaryoda rakip takımın elinde outlaw hala kaldıysa, devam ediyorsa aslında çok tehlikeli bir durum olacak. Otomatik olarak pistol sonrasında şerif çekimi oranını azaltacak ve bunun yanı sıra half armor metası var biliyorsunuz. Aslında bunun da kaybolmasına sebep olacak. Yani bu silah gerçekten belki pistol kaybından sonra şerif alınmasına engel olacak kimi zaman, kimi zaman da artık tamamen full armor alınması gerektiğine dair belli başlı sıkıntılar yaratacak oyuncularda. Kısacası karşısında dikkatli oynamak gerekecek. Ben çok ciddi anlamda oyunun akışını etkileyeceğini düşünüyorum. Ee, özellikle savunma tarafında oynayan oyuncularda daha etkili olacaktır. Ama ilerleyen zamanlarda da tabii de yayınlarda, videolarda bunu gözlemleyeceğiz. Şu an için fikirlerim böyle arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Yama geldikten sonra özellikle söylemek istedim. <laughs>
Sage sol. Burası stack bu arada. Sage soldaki kutuya bak.
A stack.
Yiğit heal var mı Yiğit?
Var var gel.
İki tane daha. Altta altta altta.
Çiz çiz buna çiz.
Hayır.
Eyvah.
Tamam çizmediniz çizmediniz. Vur vur vur. Normal vur kanka vur. Yüksel vur vur.
Slow'dan dolayı gidemedim.
Ya bu ne Yüksel ya? Bu ne kanka ya?
Nerede? CombatRy.
A girdi de biri, diğerini görmedim.
A mı girdi diğeri?
Yoldalar.
One enemy remaining.
Helal be agam.
Eyvallah be agam. O neredeydi kanka?
Kanka bıçağın var. Galiba arkadan geliyor.
Can çekmedi sende tak tak.
Ama tek yiyeceğim manyak.
yok yok.
Evet, O da var.
Yakın oynamazsan yemezsin. No scope atıyor çünkü.
İlkten gelse de. Oy.
Bu silah oğlum çok tatlı silah olmuş ya.
Oy.
yüz kırk yüz kırk yüz kırk bir canı var.
Ölüyorum. Abi canım.
Gel, gel, Gel gel yatayım gel.
Yok gelmiyorum. Bana ne bana ne bana ne. Geliyorum tamam tamam.
Tamam, Gel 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 gel.
Yiğit şaka yaptım şaka yaptım. B'de biri. A tek.
Dur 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 dur. Hayır.
Hayır ya.
Hayır ya.
Hayır ya.
yetmiş beş.
Kanka bıçakları sanki bombayı kurma fake'inden sonra açtın gibi geldi bana ama.
Hı hı.
Tamam.
Ayıkmazlar diye düşünüyorum.
Eyvah. Yandın. <laughs>
Uzun zamandır bu duyuruyu yapmıyordum. Bildiğiniz üzere neredeyse her gün Twitch üzerinden yayındayım. Hatta siz bu videoyu izlerken ben muhtemelen yayında bile olabilirim. Ya da tamamlamış da olabilirim. Sizlerden ricam yayınlara gelmek için Twitch kanalımı takip ederseniz sevinirim. Ya isterseniz direkt link tarafından, isterseniz açıklama kısmındaki linkten. Artık size bırakıyorum. Ama düzenli olarak açıyorum. Bilginiz olsun. Şimdiden takip eden herkese teşekkür ederim. En az şu videodan en azından bir beklentim minimum bin iki bin takipçi gelmesi yönünde takipte olacağım. Sağ olun.
Ah kızmış ama.
Ya Fatih abi.
Sorun yok, sorun yok. Huzur evi ultisi. Ben bu ultiyi ne zaman görsem tanırım.
Ben ben canım. Ben mi kurayım yani? Ne kadar ayıp.
Bıçak atmayı deneyeceğim huzur evine. Beklesene.
Abi şeyde şurada solda.
Ay Allah kahretsin.
Bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Bir sol.
Buradan geçiyor musun?
Bıçaklamayı deneyeceğim, bekleyin.
Oy.
Tahmin etmezler.
Oğlum nerede lan?
Tahmin etmezler.
Nasıl arkası?
Arka mı acaba?
Dedim biri aha.
Kesin arka geliyor ya. Aa,
Gördü beni, gördü.
Değil mi? Aynen.
Buradan beni vuramaz.
Gördü. Hayır. Bırakın götümü. Oğlum orada bir jet vardı. Aa çeti.
Burada bir yerde.
Arkadan.
Bitti diğeri, bitti diğeri. Vurdun onu da.
Bıçak.
Bıçak, bir can, bir can, bir can, bir can, bir can.
Helal.
Ha?
Sanki sağ üstte sanki jet.
Ya yukarı çıkmış.
Ya Captain ya. Ya yat aşağı, bırak hadi bu işleri ya. Neyse Outlaw'u bari tadını çıkara çıkara oynadım. Mutluyum chatim şu anda.
Sova dip.
Var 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 var.
Sarsayım mı?
Yattım burada, yattım burada.
Sars atıyorum.
Bırakın bela atayım. Ya bırakmıyor ki. Bırakmıyor ki.
Sarstım.
Bırakmaz.
Ya
Ya kimse yok burada. Outlaw'u kullanamadık.
Sars attım önüne.
Lan nasıl gitmedi? Girdiler.
Adam altımdaymış ya.
Ben daha önün.
Site.
Outlaw'lular A'ya gelin lütfen.
Attım.
Oo!
Bazen çok ping giriyor.
Bir can Reyna, bir can Reyna, bir can. Reyna bir can.
Hadi canım. Flash'ım var.
Bıçak yeme olasılığımı söylüyorum.
Saniye bakar ki bir insan.
Oy. Ayağım bıçağa geliyorlar.
Eyvah.
Kanka ben bıçağı yedim galiba.
Seni Fatih Kalaman'a yem edecekler. Arkadan dikkat et.
Fatih abim devam ya.
Bir de bıçağa geliyorlar ya, kafayı yiyeceğim. Aha adam.
Ağzıma yüz yirmi yüz yirmi
Beşim açılmadı.
Ay körledim.
Vurmayacağım ilk gireni, tamam mı?
Bıçak at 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 ye.
Helal oğlum lan sana.
Huzur evli abi. Hadi.
Dur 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 dur. Dur.
Bıçak mı geliyor bir daha?
Aha aha.
Göstermeyin, göstermeyin. Main'e göstermeyin.
Hayır hayır hayır.
Dur, ölmeyin ölmeyin ölmeyin. Bıçaklayacak Yüksel onu.
Lan oğlum gitmeyin ya.
Geldi geldi adam.
Hayır.
Adam geldi.
Bıçaklarız bıçaklarız hala bıçaklarız.
Tam bekletiyorum. Stun
Yıldı
Bekle bekle flash için
bekletiyorum.
vardır belki.
değil Beti bekle bekle söyleyeceğim.
Tamam.
Star A, at şuraya at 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 stun'ı atın bıçağı atın.
Stun bekletiyorum. Attım. Attım attım. Koş.
Oğlum kör kör koş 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 koş.
Koş.
Hadi.
Gidiyordu gene.
Olmadı yine ya.
Çok uzattık ama ondan oldu.